Ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve elbisna bi hil'atil Kur'an.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni veccehtu vecihi lillezî fetara semâvâti vel arda hanîfen.
Şimdi tabii aşağı yukarı on gündür buradayız. Bir on günlük de kamp süresi devam edecek. Şu ana kadar gelişmelerden memnunuz. Bir sıkıntımız yok. Süreç iyi gidiyor. Hem transfer olarak iyi gidiyor, hem çalışmalar iyi, imkanlar iyi. Sahaların iyi olması, gideceğimiz yerde üç tane saha var. Onları da düşünürsek sezon başı itibariyle sadece bir iki transfer hariç sorunsuz bir şekilde kampa gidiyoruz. Orada da sorunsuz bir şekilde döneceğimizi düşünüyoruz. İnşallah bu süreç içerisinde katmayı düşündüğümüz oyuncular var, görüştüğümüz oyuncular var. Ama şu an itibariyle geldiğimiz kısa sürede, çünkü anlaştığımızda yirmi altı gün vardı. yirmi altı günde dokuz on tane oyuncu transfer etmek, direkt oynayabilecek oyuncu, alternatif oyuncu bulmak çok zor. Ama Allah'a şükür şu süreci başarılı bir şekilde geçtik. İnşallah transferin bundan sonraki, çünkü ayın dördüne kadar, dört Ekim'e kadar transfer devam ediyor. Biz tabii on dokuz Eylül'deki e, Karşıyaka maçına kadar bunları bitirmek istiyoruz ama olmasa bile ayın on dördüne kadar, dördüne kadar transfer devam ediyor. Ee, az önce de söyledim. İnşallah bir iki tane daha oyuncu katıp e, çalışmalar öyle devam. Şu ana kadar katılan, geçen yıldan kalan oyuncuların da performansından memnunuz. İnşallah idmanlardaki görüntüleri bizi e, yanıltmaz. Kattığımız oyuncular, tanıdığımız, bildiğimiz oyuncular, daha önce çalıştığımız veya ligde takip ettiğimiz, herkesi tanıdığı, bildiği oyuncular. Dolayısıyla o, konu, o konuda rahatız. İnşallah e, ayın on dokuzunda Karşıyaka maçıyla iyi bir başlangıç yapıp, yapıp ligi devam ettirmek istiyoruz. Şimdi tabii e, fikstürün e, kim olursa olsun ilk maçlar hep e, zordur. İçeride, dışarıda. Kimsenin kimseyi tanımadığı, sezon başı nasıl çalıştı, öbürü ne yaptı, oyuncusu nasıl. E, onlar açısından e, düşündüğümüz zaman hep sıkıntılıyız. Ama biz eğer iyi takımsak zaten fikstür avantajı diye bir olay çok önemli değil. Herkes herkesle oynayacak. Üçüncü ligin öyle e, baktığımızda her kimsenin kimsenin çok büyük bir farkı yok. Herkesin herkese üstünlük kurabilecek olduğu bir lig. Ee, özellikle burada tabii kontenjan olduğu için e, kimse e, çok güçlü bir takım kuramıyor. Genç oyuncu yakalıyorsun, yaşlı oyuncu oluyor. O, onu çıkarman gerekiyor. Onun yerine bir kontenjan koyduğumu bir e, kontenjanı kadrodan çıkarman gerekiyor. Sıkıntılı bir statüyle beraber ligler devam ediyor. Onun için de biz Karşıyaka maçında büyük ihtimalle zaten en büyük gücümüz gelmeden biliyoruz. Isparta'nın seyirci potansiyeli büyük ihtimalle açıklandığına göre de ilk yarı hep seyircisiz devam edecek. O da bizim için bana göre sadece bu grupta belki bizim için dezavantaj. Çok seyircili takımlar E, kitle takımları, şehir takımları olduğunu düşünmüyorum. Ama o dezavantajı inşallah avantaja çevirip hem buradaki dışarıda da olsa seyircinin, yerel basının desteğiyle Isparta Spor'u geçmişte olduğu gibi layık olduğu, e, hak ettiği yerlere çıkarmak istiyoruz. İki tane hazırlık maçımız var. Büyük ihtimal ayın sekizinde burada akşam saat yedide Nazilli ile oynayacağız. on ikisinde de Afyon'da e, Bergama ile oynayacağız. Zaten e, belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. İnanılmaz bir baskı var bu Covid'den dolayı. Yarın biz bütün takım test olacak. Hazırlık maçı da bile ona müsaade etmiyorlar. Testi yolluyorsun, imzaya atıyorsun federasyona, federasyonunu görüyor. Ondan sonra senin maçına hakem tayin ediyor. Gizli gizli oynanan bir maçta federasyon haber aldı mı birinci maçta yüz kırk milyar lira, ikinci maçta dört yüz milyar lira para cezası var. Bir tane daha izinsiz oynadı mı üç, üç puan siliniyor. Dolayısıyla hazırlık maçı kimseye takip ettiyseniz kimsenin kimseyle hazırlık maçı oynamadığı bir sezon. Biz geçmişlerde yedi tane sezon başı altı yedi hazırlık maçıyla bütün takımlar için söylüyorum hazırlanırdı. Oysa bu sene belki hazırlık maçı oynamadan lige katılacak olan takımlar var. Dolayısıyla iki maç bizim için yetmez ama e, şu anda iki maçta yetineceğiz diye düşünüyorum.